6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 33 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 33 Hazırlık Soruları 1. Büyüklerinizle namazın önemi hakkında konuşunuz. Cevap: Namaz, İslam'ın en temel ibadetlerinden biridir ve Müslümanlar için büyük bir öneme sahiptir. Namaz, Allah'a ibadet etmenin bir yolu olarak kabul edilir ve Müslümanlar, günde 5 kez namaz kılarak Allah'a yakınlaşmayı, tevhid inancını pekiştirmeyi, sabrı öğrenmeyi ve günlük hayatlarında Allah'ın yolunda doğru bir rehberlik sağlamayı amaçlarlar. Aynı zamanda toplumsal bir birlik ve dayanışma aracı olarak da işlev görür. Namazın önemi, Müslümanlar için manevi bir bağlılık, ruhsal bir denge ve ibadetlerin temel taşı olarak büyük bir değere sahiptir. İkinci, size en yakın caminin bölümlerinin fotoğraflarını çekerek bir sunu hazırlayınız. Cevap: Bu etkinliği sizler yapmalısınız ama örnek olarak aşağıdaki resmi hazırladık. Üçüncü, namaz çeşitleri hakkında bir araştırma yaparak elde ettiğiniz bilgileri defterinize not alınız. Cevap: Dördüncü, Hazreti Zekeriya hakkında bilgi veren ayetleri Kur'an Diyanet adresinden bularak meallerini ailenizle birlikte okuyunuz. Cevap: Zekeriya, Yeni Ahit ve Kur'an'da adı geçen Yahudi din büyüğüdür. Hristiyanlıkta din büyüğü, İslamiyet'te ise peygamber olarak görülür ve her iki dine göre de Yahya'nın babasıdır. Yahudilikte sözde peygamber rolüyle ortaya çıkmış bir sahte din adamı olarak görülür. İlhi İmrin, 18. ayet. Allah, adaleti ayakta tutarak, kendisinden başka hiçbir ilahın olmadığına bizzat şahittir. Ayrıca bütün melekler ve kendilerine ilim verilmiş olanlar da tam bir doğruluk, adalet ve hakkaniyet içinde aynı gerçeğe şahittirler. Evet, ondan başka bir ilah yoktur. O, kudreti dimim üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. İlhi İmrin, 38. ayet. Orada Zekeriya Rabbine şöyle niyazda bulundu: Rabbim, bana katından tertemiz bir evlat ihsin eyle. Şüphesiz ki sen, duaları hakkıyla işitensin. Enim, 85. ayet. Yine Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı ve İlyas'ı da doğru yola erdirdik. Onların hepsi salihlerdendi. Meryem, 3. ayet. Bir defasında Zekeriya Rabbine gizlice niyiz etmişti. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 33 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.